Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava çok bulutlu, aralıklı yağmur ve karla karışık yağmurlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 10 derece, gece 4 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 9, gece 3 derece. Atabey gündüz 10, gece 3 derece. Eğirdir gündüz 10, gece 4 derece. Gelendost gündüz 9, gece 3 derece. Gönen gündüz 10, gece 2 derece. Keçiborlu gündüz 8, gece 3 derece. Senirkent gündüz 11, gece 4 derece. Sütçüler gündüz 11, gece 4 derece. Şarkikaraağaç gündüz 9, gece 2 derece. Uluborlu gündüz 10, gece 4 derece. Yalvaç gündüz 9, gece 2 derece. Yenişarbademli gündüz 9, gece 0 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.